Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanlığı 39. olan kongresi geçtiğimiz hafta yapıldı. Kongrede yeniden seçilerek güven tazeleyen Devrim Dural, Zonguldak Adliyesi'nden mazbatasını aldı. Mazbata törenine Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Gökçebey Belediye Başkanı Vedat Öztürk, Merkez İlçe Başkanı Nazmi Özden, Kozlu İlçe Başkanı Merve Arslan, Ereğli İlçe Başkanı Zerrin Yılmaz Erdoğan, Kilimli İlçe Başkanı Erdinç Kargidan, Kadın Kolları Başkanı Nazan Pulat, Gençlik Kolları Başkanı Kadir Güven, Yönetim Kurulu üyeleri ile çok sayıda partili katıldı. Devrim Dural yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bugün bizim için gerçekten bir bayram günü çünkü biz örgütlerimizle birlikte büyük bir demokrasi şenliğine çıkarak bugün buraya mazbatamızı almaya geldik. Her birinize saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. 39. olan Zonguldak İl Başkanlığı Kongresi'nde gerçekten muhteşem bir demokrasi şöleni ve bayramı yaşandı. Bu da istatistiklere şöyle yansıdı. 528 tane oy kullanabilecek delegemizin 501 tanesini, yani oransal olarak %95'ini sandığa getirebilme başarısını bu örgüt gerçekleştirdi. Ben bu anlamda demokrasimize tat katan, değer veren Cumhuriyet Halk Partilileri ve Zonguldak halkını sizlerin huzurunda bir kere daha oran vesilesiyle tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Partimiz muhakkak ki çok sesli bir parti. Arzu ettiğimiz de zaten budur. Demokrasinin bütün kurum ve kuruluşlarıyla yerleştiği, işletildiği ve yaşatıldığı bir partiden bahsediyoruz. O da 102 yıllık çınarımız Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bugün burada 8 il başkanımız, belediye başkanlarımız, il genel ve belediye meclis üyelerimiz, örgütümüzün tüm birimleri, gençlik kollarımız ve kadın kollarımızla hedefimiz sadece ve sadece 102 yıllık çınarımızı iktidara taşımaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Evet, çelikten bir iradeyle, bükülmeyen bir bilekle bugün itibarıyla, bu dakika itibarıyla partimizi dün yaptığımız gibi tekrar sokağa taşıyarak, tekrar alanlara çıkarak, tekrar miting alanlarında buluşarak, nefesimiz hiç kesilmeden, enerjimiz hiç bükülmeden ne bir adım geri atacağız, ne bir sözümüzü eksik söyleyeceğiz, ne de bir santim eğileceğiz, ne de korkacağız. Bütün örgütümüz bizimle beraber iktidar olma hedefine hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Zonguldak tabii 8 il başkanlığımız liderliğinde, il başkanlığımızın koordinasyonunda, belediye başkanlarımızın ve yerel yönetimlerimizin bize verdiği güç ve destekle belediye meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimizle çok büyük bir aile ve çok güçlü bir örgütüz. Örgütlü gücümüzü nasıl bu il kongresinde gösterdiysek, sandığa nasıl yansıttıysak, nasıl yerel seçimlerde 8'de 6 yapma başarısı gösterdiysek, yine yapılacak olan genel seçimlerde 8 ilçe başkanımızın liderliğinde, il başkanımızın koordinasyonunda, yerel yönetimlerimizin sosyal belediyecilik hizmetiyle bize itici güç olması sayesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımaya, 8 ilçe başkanımızın liderliğinde, il başkanımızın koordinasyonunda, yerel yönetimlerimizin sosyal belediyecilik hizmetleriyle bize itici güç olması sayesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımaya 8 ilçe başkanımızla birlikte ant içiyoruz. Yemin ediyoruz, söz veriyoruz diyorum dedi.